dokunmadan kurudu İrem. Çöllere bir türlü yağmıyorum. Yeni bir koşunun başlangıcında, biraz deprem sonrası, biraz şehir hülyası, bir kalp yangınından geriye kalan siyah gözlerine beni de götür. Artık bu yerleri sığamıyorum. yolladığından beri sarardı tiryaki menekşeleri. Sonbaharın tozlu kafeslerinde sevgi turnaları yakalıyorum. Turnalar gidiyor, ben kalıyorum. Avareyim, asudeyim, yorgunum. Bilmiyorum neden sana vurgunum. Erzurum garında banklar üstünde uyku tutmuyor karanlıkları itik düşlerimi kovalıyorum. Gölgeler gidiyor, ben kalıyorum. Bin <laughs> <laughs> bir türlü kokuyorsa yaylalar, siyah gözlerine beni de götür. Baharın koynundan koparıp, sana ipek bir mendile sardığım yüreğimle Şezade gülleri gönderiyorum Umutlar kalıyor Ben Gidiyorum Bütün yelkenlileri Deniz fenerlerini Kaptanları sorgulayan Yanından geçen Küheylanların korku Tufanına yakalandığı siyah gözlerine beni de götür. Güneş ülkesinden gelen yiğitler benzeri olmayan bir dünya kursun. Cellat ayrılığın boynunu vursun. Usul usul intizarı çürüten bu hercai diken bu çılgın arzu sürüklüyor imkansız muştuların eşiğine gönül vadilerini. Bir ağaçtan düşen yapraklar gibi düşüyorum tan yerine. Ya topla yaralı kırlangıçları ya da bu vefasız şarkıyı bitir. Özgürlüğe giden tutsaklar gibi siyah gözlerine beni de götür.